Ben seni keman çaldığında dinlemeye de geleceğim.
Burayı bir ara boşalttık biliyor musun?
Çekme tamam mı bebeğim?
Matkap üzerimize düştü burada.
Ay,
Çok güzel, çok akıllı bir kızsın sen.
çok canım yandı.
Bir tane daha alayım.
Hemen veriyorum hocam bir tane.
Özür dilerim canını yaktığım için.
Hayır, ondan değil. Bacaklarım çok acıyor.
Boyunluk alalım.
Aa!
Abiler boyunluk boyunluk.
Abla çok korkuyorum.
Tamam, hiç korkma.
Abla.
Korkacağın hiçbir şey yok.
Başka bir şey yok şu anda.
Elimi tutar mısın?
Ver, tabii ki tutarım.
Aa!
Tabii ki.
Çok korkuyorum.
Korkma.
Oh.
Korkma İnci, tamam mı?
Aa, deneyeceğim.
Bak birazdan dışarı çıkacağız seninle.
Bacaklarımı, ayaklarımı hissetmiyorum.
O ayakların üzerindeki o demiri kopartacağım.
Annene çok benziyorsun. Dışarıda annenle konuştum.
Abi bir tane el baltası
Annen gayet seni bekliyor, tamam mı? Biz senden haber ilettik.
Çok özledim.
O da seni çok özledi. Tamam.
Çok korktum ben.
Nerede olduğunu bilmiyorum yani.
Ayaklarıma dikkat et.
Tamam. Tamam, sen merak etme.
Bacaklarıma dokunma.
Tamam ablacığım, hadi. Sen güçlü bir kızsın, hadi bakalım. Ebu Bekir gönder.
Kolundan alacağım, kolundan alacağım.